Arkadaşının ofisinde bir kadın garip bir piramit fark etti. Onu ellerine alıp daha yakından incelemek için aldı ve farkında olmadan gizli bir mekanizmayı tetikledi. Piramitten metal bir arı serbest kaldı. Kadın ayrılırken masaya çarptı ve arı doğrudan çantasına düştü. Hiçbir şeyden şüphelenmeden arıyı beraberinde götürdü. Daha sonra nişanlısıyla buluştu. Çantasından yüzüğü çıkarırken parmağında bir iğne batması hissetti. Buna aldırmadı ve yüzüğü neşeyle göstermeye devam etti. Ancak gardırobuna geçtiğinde parmağı tuhaf bir şekilde değişmeye başladı. Nedimeleriyle buluşmadan önce acı şiddetlenince elini uzatıp onlara "Bakın, ne oluyor?" diye sordu. Elini dokunduğu anda açıklanamaz bir güç hepsini sardı. Kızlar anında itaatkar davranmaya başladılar. Sanki Anna'dan korkuyorlarmış gibi. Anna şaşkındı, ne olduğunu anlayamıyordu. O sırada nişanlısının üç arkadaşı tebrik etmek için yaklaştı. Daha yeni sokulmuşlardı ki aynı güç onları da etkiledi. Birden ciddileştiler, bir kraliçenin huzurundaymış gibi davrandılar ve Rana'yı çevreleyerek ona ilgi gösterdiler. Anna ise hala afallamıştı. La, arkadaşı John telaşla yanına koştu. "Acil konuşmamız lazım," dedi. Ama etrafındaki altı kişiyi görünce duraksadı. "Özel konuşalım," diye önerdi. Ancak onlar sanki Anna'nın korumalarıymış gibi yanından ayrılmıyordu. Anna şaşırdı. John bu kez çantasını istedi. "Çok önemli, nedenini açıklayamam," dedi. Anna onun evliliği bozmak istediğini düşündü. Ama John çantaya bakınca içinden metal arıyı çıkardı.